Gelin dizisinde DNA testi skandalı. Bu kadar kolay mı gerçekten? Dizimiz yine olaylarla dolu bir bölüme imza attı. Beyza'nın bebeğinin babasıyla ilgili yapılan DNA testi ortalığı karıştırırken, Mukadder Hanım'ın bu testi manipüle etmesi izleyicileri şok etti. Peki, böyle bir şey gerçekten mümkün mü? Bir DNA testi birkaç hamleyle değiştirilebilecek kadar basit mi? Eğer siz de bu durumun mantık sınırlarını aştığını düşünüyorsanız, beğeni butonuna basın ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Mukadder Hanım daha önce de entrikalarıyla gündeme gelmişti ama bu kez sınırları iyice zorladı. Beyza'yı korumak mı istiyor, yoksa asıl amacı başka mı? Bu sorunun cevabı hala belirsiz. Ancak asıl mesele DNA testinin bu kadar kolay değiştirilebilmesi. Gerçek hayatta bu tür testlerin ciddi güvenlik önlemleriyle korunduğunu biliyoruz. Ama dizide bir kağıt parçası gibi değişti.